Efendim merhabalar. Bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. Sualtı araştırmacısı, yeraltı araştırmacısı Hüseyin Güngör bizlerle beraber. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Uzun zamandır kendisini misafir etmek istiyorduk. Bugüne kısmet oldu. İyi ki de buluştuk. Tabii anlatacağımız Anadolu'nun kadim sırları efendim. Arkadaşlar KJ'yi de hemen versinler. Hocam siz şimdi su altına dalıyorsunuz. Hemen hemen bütün coğrafyalarda bulunuyorsunuz. Bu görüntüler de sizin çektiğiniz görüntüler şu anda ekrandaki.
Evet, evet.
En son neredeydiniz?
En son Şırnak'a gittik. Gabar ve Cudi o bölgeye gittik.
Şırnak'ta.
Ama şu an İstanbul'da çalışmaya devam ediyoruz tabii ki.
Peki bu mesela mağaraların başka bir dili vardır derler. Öyle mi? Orada sırlar mı var hakikaten de?
Ya şöyle düşünelim. Bugüne kadar tarihte geçmiş mitoloji dahil veya efsanelerin hepsi dikkat ederseniz hep mağaralarda geçer. Öyle değil mi?
Doğru.
Yani hatta vahiyler mağaralarda gelir, bilgelik merkezleri mağaralardadır.
Doğru.
Öyleyse bunun bir özelliği ve bir önemi olması lazım ki hani bununla ilgili yanlış hatırlamıyorsam Kehf suresinde yedi uyuyanlar içinde o mağaraya sığının ki orada sizin için ferahlık vardır der.
Yedi.
İşte Evliya Çelebi'nin seyahatnamesine baktığımız zaman işte Atilla'daki bir mağarada Irak'ta, Bağdat'taki bir ilim adamı o mağaradan görüştüklerini söyler. Tabii bunları ben demiyorum. Yani o dönemde Evliya Çelebi bile bunu yazmış. Öyleyse bir şey olmalı. Yani yaratılan bir şey varsa bunun da bir sebebi olmalı. Değil mi? Yani biz işte ağaçlar veyahut da kayalar, kristaller, binlerce çeşit kristal var. Şimdi bu tek tek olabilirdi. Olmadığına göre hepsinin de bir amacı var.
Doğru.
İşte bu yüzden mağaraların buradaki önemine iyi bakmak lazım.
Siz tamamını açıklamak zorunda değilsiniz de öyle karşılaştınız mı metafizik olaylarla?
Yani metafizik olaylarla karşılaştık mı, bu tabii ki hep bize en çok merak edilen soru.
En çok merak edilen budur herhalde.
Bizim de en çok konuşmadığımız <laughs> soru bu.
Evet.
Aslında şöyle, evet karşılaşıyorsun. Yani bu bugün metafiziğin var olduğunu veyahut da işte farklı türlerin var olduğunu zaten biliyoruz. Dün de biliyorduk. Binlerce yıl evvelki efsanelerin.
Bunu tartışmak gereksiz zaten artık.
Yani gereksiz artık. Yani eskiden dikkat ederseniz hep böyle çekinirdik. Hani konuşmaya çekinirsin çünkü niye oradan biri başka bir şey söyler. Ama zaten bugünkü teknoloji bile artık bunların varlığını fazlasıyla kabul etmiş. Mitolojiye baktığın zaman mitolojidekileri nasıl açıklayacağız? Değil mi? Orada da işte çeşitli türlerden bahseder, yarı insan, yarı hayvandan bahseder. Demek Şahmeran efsanesi.
Şahmeran efsanesi. Türkiye'de.
Ha bir de şu var tabii, bizde bazı hayvan türleri. Şimdi Şahmeran'da neye dikkat edeceğiz? Ne var? Yılan.
Hı hı.
Yılan nerede? Mağarada yine, değil mi? Onun bir kendi özel bir mağarası var. O yılanın başında ne var? Bir taç var. Bu taç ne? Ve bu neden yılan?
Bunlara da bakmak lazım. Bazı şeyler sembolik anlatılır ama şimdi biz ne yapıyoruz buna? Bir sürü anlamlar ifade ediyoruz. İşte o şeytan, o melek, o işte bilmem ne. Hayır, böyle değil. Bir insanın bir şeye anlam ifade edebilmesi için o türün ne olduğunu bilmesi lazım. Yılan ne yapar? Yılan topraktan çok iyi anlar. Yılan bitkilerin zehrini alır. Aslında yılanlar bitkilerin zehrini almasalar, değil mi? Biz belki birçok yiyeceğimiz bitki zehirli hale gelmiş olacak. Ha, burada anlıyoruz ki bitkiden anlayan, topraktan anlayan muhteşem bir hayvan var. Ve bu hayvan başka bir özelliği çok böyle şeydir. Ne diyeyim sana? O kadar dikkatli hareket eder ki havayı koklar. Risk analizi yapar.
Çok güzel.
Güneşin en iyi yerinde güneşlenir. Dikkat edin.
Bir Şahmeran'dan neler çıktı?
Tabii Şahmeran'dan neler çıktı. Şimdi eskiden insanlar evlerini yılanın güneşlendiği yere kurarlar. O yılan da o evin koruyucusu olurdu. Şimdi nasıl biz bunu şeytana sokacağız? Demek ki biri bize bir şeyler empoze ediyorsa ama biz arka tarafta onun gerçeğini araştırmamız lazım.
Empoze etti.
Öyle değil mi?
Doğru, doğru.
Ha, o yüzden de biliyoruz ki Şahmeran ve üstünde Umay Ana'nın tacı var ise anlıyoruz ki şifacılıkla ilgili çok önemli ki zaten efsanenin sonunda da bir hayat kurtarıyor. Değil mi?
Evet.
Evet. <laughs>
Peki hocam, yani su altına da girdiniz.
Evet.
Göbeklitepe'yi, Karahantepe'yi soracağım. Yedi Uyurları da soracağım ama önce denizlerin altından başlarsak buralarda böyle size garip gelen, efsane gördüğünüz mevzular var mıydı? Yani bu Anadolu'nun hakikaten kadim sırrıdır. Biz buna denk geldik Ege'de, Akdeniz'de ya da işte deniliyor ki şu ilin altı aslında daha önce denizdi.
Evet.
Bunlar gerçek mi, efsane mi?
İşte bizim işimiz de bu zaten.
Tam bu.
<laughs> Tam bu. Bunlar gerçek mi, efsane mi? Tabii çok uzun bir konu. Yani ama biz şimdi sadece özetleyeceğiz. Belki bunları tek konu konu ileride ele alırız.
Hı hı. Tabii tabii tabii.
Evet, bir dönem, yani biz burada yanlış söyleyebilirim, 8 milyon yılda yaklaşık 5 defa bir tufan olayı var. Bu esnada biz Marmara'nın hiç susuz olduğunu da biliyoruz. Küçük bir tatlı göl olduğunu da biliyoruz. Efendim çok dolduğunu da biliyoruz. Bugün mesela İstanbul Profesör Engin Meriç, jeolog. Aynı zamanda işte diğer jeoloji profesörlerimiz falan da var. Hani onları da biz takip edip inceliyoruz. Daha önce de aslında birkaç boğaz var. İşte bugünkü İzmit'le Sapanca ve oradan Karadeniz'e bağlanan hat aslında eskiden büyük bir boğaz. Açık yani.
Hmm.
Ha, dönemsel olarak bunlar hep değişmiş. Ne zamana kadar? Son tufan. Yani milattan önce 8500'ler veya 10.000'ler arasındaki olay da değişmiş. İşte bu süreçler arasında Kimi yerler evet hakikaten denizmiş, su varmış. Ondan sonra kimi zaman çekilmiş. Şimdi bir daha dikkat edersen yeniden ne oldu? Buzullar erimeye başladı. Aslında çok anormal bir şey yok ortada. Dünyanın kendi döngüsü var. Bu döngüyü belirli bin yılda bir tamamladığı için şimdi yeniden artık sular fazlalaşacak, kuruyan dereler yeniden akmaya başlayacak. Tabii ki bu dünyanın bir tarafında da tersine çevirecek. Yani eskiden Mezopotamya'da bugün işte bu Arap Yarımadası'nda olan Mezopotamya dediğimiz bölgenin eskiden suyla dolu olduğunu görüyoruz. Değil mi? O körfezin suyla dolu olduğunu görüyoruz.
Evet.
Sonra ne olmuş? Çekilmiş geri. Ama bir dönem tufanda o bölgenin sularla kaplandığını görüyoruz. O yüzden değişkendir. İşte efsanenin neresinden alacağız? Yani biz birkaç 5 tufan var ise bildiğimiz, biz son tufanı mı alacağız? Ondan öncekini mi alacağız? Hikayeyi buna göre araştırmamız lazım.
Göbeklitepe efsanesini nereden alıyorsunuz?
Vallahi ben onu benim tabii defalarca gidip baktığım gözle baktığım zaman şunu görüyorum.
Tabii ki.
Birincisi buranın bir tepelik olduğunu görüyoruz. Doğru mu? Bugün bize burada ev verseler yaşamayız. Niye? Su yok, ağaç yok, o yok, bu yok, 50 derece sıcaklık. Ama bir de o güne bakmak lazım. Bu tepenin yan taraflarında hemen eteklerinin başında su vadileri var. Aa, görüyoruz ki buradan, yani bu tepenin altından sular fışkırıyormuş.
Evet.
Yani burası çok dehşet bir yer. Cennet gibi bir yer. Hatta 2-3 kilometre ötede köyün adı ne? Edene Köyü. Aden Köyü. <laughs> Yani bak birçok isim bile aslında değişmemiş. Şimdi buraya baktığımız zaman buranın önemi nereden kaynaklanıyor? Yapının bütüncül çıkması. Biz milattan sonraki yapıların...
Yani şu aşağılara doğru, şu fotoğraftaki aşağılara doğru
Aa, çok güzel. Evet.
hakikaten su yolları gibi böyle vadi geliyor.
Evet, evet. Zaten buyurun Ese.
Zaten çok aynı anda zaten verimli topraklar.
Tabii. Yani o dönemde buranın üstü şu an kapalı ya, bak görüyorsunuz yeni kapanmış değil mi? O gün de kapalı. Açık falan değil oranın üstü.
Öyle mi?
Tabii ahşap oyma yerleri var. Yani üstü ahşapla kapalı buranın yani. Biz bugün öyle görüyoruz. Şimdi buradaki dava ne? Burada çok güzel bir şey var. Bunu anlıyoruz ki bu Nuh öncesi yapı. Niye? Bütüncül çıktı. Tufanla beraber yağmur, çamur, taş, toprak doldu. Bana kalsa şahsi kanaatim kapatılmadı. Öyle bir şey yok.
Yani bir tez burası açıldı, sonra bir felaket başlarına geldi. O yüzden kapatıp başka yere gittiler. Ya savaştılar ya da bilmem. Katılmıyorsunuz buna.
Bugün bir felaket çıksa biz burayı kapatıp mı gideriz?
Babacığım zaten felaket gelmiş, kaçıp gideriz.
Kaçıp gideriz diyorsun.
<laughs> Yani değil mi? Hadi şurayı...
Hani acaba hani sonra geri geleceğiz deyip mi?
Yok. Yok yok hiç öyle. Ya ama şahsi kanaatimdir.
Aha.
Her görüşe de saygımız var. Yani sonuçta ortada bildiğimiz bir şey yok. Tez üretiyoruz sadece.
Tabii tabii tabii.
Ama bana göre şöyle, kimse bir felaket geleceği zaman yaptığı mimariyi, sanatı bir daha örtmek için uğraşmaz. Buna basit bir örnek. Bundan birkaç yıl evvel bir yağmur yağdı, yine doldu. Aynı şekilde.
He. Mesela şu tam ekranda bize yakın olan ağaç, o meşhur ağaç.
Evet. <laughs>
Göbeklitepe'den çok daha önce orada olup insanların gidip adak adadığı, dilediği, kurban kestiği yer. Ve orada mezar var mesela aynı zamanda.
Evet. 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 Yine bir Umayana mezarı.
Yani ilginç, her şey ilginç orada.
<laughs> Tabii ki böyle. Yani bir kere şu var. Biz bugün gözüyle ne bakıyoruz? Diyoruz ki ya ilkel adamlar, değil mi? İşte deriyle gezen falan filan ama iyi de dikkat edersen sanat var mı? Var. Geometri var mı? Var.
Var.
Matematik var. Adamlar gök bilimlerine uğraşmış, çizmişler belli. Bugün anlıyoruz o şeylerden. Üç boyutlu kabartma var mı? Var.
Var.
O zaman bir dakika, burada bir şey var.
Peki ilkel değil.
İşte ilkel değil. Yani öyleyse ama bir de şu var. Bunun burada olabilmesi için bu bilginin daha önce bir gelmesi gereken yer var. Yani biz şunu yapmıyoruz durup dururken hadi buraya bunu kuralım. Bunu da bu değil.
Yani aslında burası sıfır noktası değil. Bunun öncesi var diyorsunuz.
Tabii. Bunun öncesi Altaylar.
Altaylara bağlı.
Evet. Bunun öncesi Altaylar ve Altaylardan gelen bir gelenekle biz buraya geliyoruz. Yani şöyle düşünelim. Biz bir şeye karar verdik. Yani aklettik. Artık bilgimiz var. Ve bizle beraber bir sürü insanlar var. Ve biz bilgiyi yaymak için göçmeye başladık. İlerlemeye başladık. İklimsel şartlar da buna dahil bazı şeylerde. Bu sefer ne yaparsın? Geldiğin yerin şeyini çizersin değil mi? Yani hatta ismini bile öyle verirsin. Yani bugün birçok yer isimlerine bak. Mesela örnek veriyorum. İşte Tuva. Nerede diyor? Tuva deyince aklımıza bizim ne geliyor? Mısır'da değil mi? O bölgede işte Hazreti Musa. İyi de Tuva ondan çok daha önce Tuva Cumhuriyeti var. Yukarıda Turan. <laughs> Değil mi?
He.
Yani Tur, bak dikkat et, Tur kelimesiyle gelen, aşağıya gelen, yani Mezopotamya'ya gelen kelime kökleri var. İyi de bunun çıktığı kaynak neresi? İşte bunlara bakmak lazım. Biz burada Göbeklitepe'de sınırlamamamız lazım. Tahminim belki yüzlerce Göbeklitepe gibi bu bölgede, aynı bölgede yüzlerce çıkacak.
Yani şimdi resmi rakam işte deniliyor ki 12 tepe, 11 tepe olması lazım Şanlıurfa valisi. En son bize öyle demişti. Ama diyorsunuz ki siz böyle yüzlerce tepe var bu bölgede.
Tabii, yani benim tahminim 300'den fazla. Tahminim. Yani böyledir diyemeyiz ama tahminim öyle.